Herkese selamlar. Bir ay sonra sonunda Süpermarket serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ikinci bölümde bırakmıştık. Üstünden bir ay geçmiş. Takım aynı. Bunlar var. Bir ay geçti. Oyuna bir dünya bir şey eklenmiş. Ve o oğlum elektrik şeyi falan gelmiş.
Bir dakika desin.
Ne ya?
Ya kim bizden ne kesiyor ya?
Nasıl atlıyorduk biz şeyle?
Gelsinler la bir zahmet.
Kamera, güvenlik şeyi, temizlik robotu, daha fazla ışık.
Gelsinler bakayım kim kimden kesiyor.
Oğlum.
Çok daha fazla ışık.
Şeyden mi? D ile mi geçiyor? Nasıl?
Aa, bak bak bak. Ev eşyaları falan gelmiş herhalde bu.
Ya oğlum nasıl değişiyorduk biz bunu?
İşte taba basıyorsun X'le.
Ha?
X, X. Kahve makinesi, buzdolabı, kahve makinesi, otomat,
Ha, X.
Dur, eşyaları nasıl bırakıyorduk?
otomat, dart makinesi. Oğlum biz buraya ne kuracağız lan?
Aa, kamera var lan.
Aa, ye, ş, yılbaşı ağacı falan var.
Kamera alayım mı?
Bak bunlardan koyalım. Oha, bu ne oğlum? sekiz bin dolara bir tane tren var. Alayım mı buraya bundan?
sekiz bin dolara mı?
Neyse biz en son nasıl bırakmışız?
Oha, arcade makinesi var lan.
Ehe. Siz keşfedin, ben burada. Şimdi konserve ya da şunu mu açsak?
Bir şey diyeyim mi? Şu,
Dur şunu arkadan
Şuradan, şuradan
şu çok mantıklı.
açsana.
Soda machine falan baya mantıklı bu arada.
bence de. Bir de şunu mu açayım? Bir de bunu aç.
Langırt langırt var.
Şimdi beyler ben e, gerekli şeyleri alıyorum, siz dizin. Şimdi bundan az varmış, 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 bundan, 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 bundan.
Ha. Gönder gelsin.
Bu, bu. A- alıyorum sanki.
Gönder gelsin.
Aa, pi- pineapple soda diye değişik bir şeyler gelmiş.
Kes.
Bunları da alıyorum. Oha!
Yerimiz var mı ki?
Ananas suyu.
Oğlum o kadar fazla içecek gelmiş ki. Yeni. Bunlar ne?
O- Oha! Biz ne, neremize sokacağız oğlum bunları?
Rahat ol.
O şeyler de gelmiş. Baya ne deniyor lan bunlara?
Konserve.
Aynen konserve. En, employees ne?
Oğlum almayın bir şey.
Dur, employees ne?
Em- Employees çalışanlar lan.
<laughs> Tiplere bak.
Çalışanlar demek.
Tiplere bakman lazım.
Şunları bir değişeyim. Bu bunlar ne lan? Neredeler?
Gel buraya, employees'ten bak. Hire'ye bak, sonra Hire.
<laughs> Bunlar ne oğlum? Aa, paralı mı lan bunlar? Atasana.
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Nasıl kullanıyoruz oğlum bunları biz? Para vermek istemiyorum bu kellere mellere.
Yani neyse.
Ben şuraya dolap molap atıyorum.
Ata ata. Oğlum dur, bunlar daha önceden yoktu. Şimdi olanları dizelim önce.
Şuraya bir raf döndür.
Daha önce hayatımıza girmiş olan şeylere bakalım.
Buraya bir raf. Çiftli bir tane de.
Doruk al yemek. Al.
Parmigiano cheesy. Eksi altı yüz nereden gitti oğlum?
Yer misin?
Aa, kick dedim.
Ne dedin?
Yanlışlıkla banladım çocuğu. Dur.
Allah sen al. Al geri.
Dur dur. Punish demem lazımdı.
Aa, burada böyle bir şey varmış lan.
Neyle? Yoktu oğlum, bu yeni geldi.
Bak.
Nasıl kapattın?
Lan.
Mal.
Ana.
Çift yön.
Bence sadece giriş olsun burası.
Çift yön. Hayır ya, çift yön olsun.
Burası, burası çıkış olsun.
Ha geldin mi? Ha iyi iyi tamam tamam. Devam et devam et devam et. Diz. Neyse ben Yusuf'a iyi bir ders oldu bence bu.
Bence de iyi bir ders oldu. Bakayım benim ses geliyor mu yayında? Aa, geldi mi şeyler üründe? Ay maşallah. Ey yavrum ey.
Ha dizili zaten.
Doruk.
Ha.
Ya diz işte ya.
Doruk. Yer misin Doruk? Yer misin?
Sana ben başka bir şey direceğim şimdi.
Oğlum yayındayım ha.
Oha ne yazıyor?
Anlatacağım beni.
Canned corn. Bunları buraya diziyorum ben. Ee, şeyleri. Adı neydi?
Oğlum bunlar ben bilmediğim şeyleri dizmek istemiyorum.
Konserveleri. Tamam onları bana bırakın siz. Bu eskiden doldurun yeter. Yenilerine ben düzenlerim.
Yusuf dizici bu arada.
Diz. Bezelye. Buraya diziyorum bezelyeleri.
Bak bak konserveleri için yer yaptım ha buraya diz. Ee, bir dolap daha almam lazım.
Parmigiano cheese. Böyle sıfırlık kutular bulunsun elimize de.
Ben bu dolabı nere?
Domates çorbası. Domates çorbası.
Sakin.
Tomato soup.
Domates çorbası adamım. Burası Amerika. Hell yeah man.
Tomato soup. Tomato soup. Tomato, tomato, tomato soup.
Lanet olsun adamım.
Orange juice.
Buralar bomboş. Hadi ama dostum, burada sadece işimi yapmaya çalışıyorum.
Oğlum bunlar Yusuf.
Yeşil çay.
Yusuf kafan iyi mi?
Ah dostum, rahatlamak için birebir. Bu ne? Köfte topları. Italiano, sono italiano. Mamma mia. Molto. Doruk, bizim sanki bir tane daha kasamız vardı.
Doruk satmıştı herhalde ki onu.
Ne ya?
İkinci kasayı.
Kasayı.
Kasaya bakar mısınız?
Alma oğlum da şuraya bir dünya bak.
Nereye, ne yapacağım?
Dolap atmamız lazım. Bu nereye gitti oğlum bir tanesi bunun?
Neyin?
Kasanın biri nereye gitti?
Ben onu diyorum ya sana zaten, kasanın biri yok.
Satmıştın oğlum herhalde ki sen en son.
Lan ne satacağım oğlum? Ben A F K'ydım az önce oyuna başladığımızda vardı lan.
Yoktu oğlum.
Vardı.
Yoktu.
Vardı oğlum videoya başladığımızda.
La yoktu.
Lan kayıt var. Bak dur. Para mı?
Hadi ama ahbap, bunu da bana mı söylettireceksin yani?
Para mı var oğlum?
Kendi işini yapmalısın. Paran yoksa para kazanacaksın evlat.
Ya çocuk yerim şimdi seni ha.
Eksi altı yüz nereye gitti la daha demin?
Ee, yeşil limon enerji içeceği. Çok yaşa.
Hep beraber. Patladım bir anda. O zaman bir kasa alacağız. Onu da para bayılacağız şimdi bir dünya. Dizme işi bitti.
Olmaz.
Yavaştan siz fiyat güncellemeye başlayın. Ben şuraya bir tane kasa atayım.
Fiyatı, fiyatı ben güncellemem. Benim de olmayan Faresi de bozuk.
Aa, ben güncelleyeyim.
Uğraşamam.
Oh, eksi bin. De buraya bu elemanlar nasıl gir çık yapacak?
Abo.
Bizim bir tane genişletmemiz lazım bu arada. İki,
Yok oğlum girerler.
Şu sütunu kaldırsana.
iki yüz elli istiyor.
Aktanın yerlerine sok.
Basayım mı iki yüz elli bir tane? Bas. Niye soruyorum ki?
Şunu, şunu, şunu kaldır bak. Şu kolonu kaldır sen.
Kolon kal... Kolon nasıl kaldırayım?
Oğlum ne yaptınız la?
Bölüm açtım bir tane buraya.
dört beş lira koyuyorum işte üzerine dolar işte.
Oğlum bak iki doksan beş. Bunu düz yuvarla üç dolara, altı beş doksan dokuz yap mesela.
Sıfır yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz.
beş doksan helalsin.
Oha oğlum, iki altmış beşten dokuz dolara nasıl çıkabilirsin ha?
Ya ay dört dolardı o.
Beni çok sinirlendiriyorsun ha.
İyi, tamam. Dur şu siyah çayın fiyatını yanlışlıkla biraz pahalı yaptım da onu değişsene.
Bu ne oğlum, beleş niye dağıtıyorsun?
Az bir daha bak, print screen alacağım, bir daha bak.
Treat me like white tees.
Ekmek, ekmek yok, ekmek ne demek ekmek yok lan?
Ekmek var oğlum, nereye yok?
Ha nerede var?
La gel buraya bak.
Ha, ey. Abi tuşa bassana bir, ne işe yarıyor? Bak şurada.
Altta bak, kırmızı altta.
İyi. Bas bakayım.
Basılmıyor. Bu alarm falan çalıyordur büyük ihtimalle.
Abi bas.
Basılmıyor.
Nasıl basılmıyor ya?
E deniyorum, sol tık deniyorum.
Ben bas.
Hiçbir şey olmuyor.
Ne yapıyor la bu adam?
Oğlum ekrana geliyorsun. Alayım mı bu elemanı? Ekranda gözüküyor lan, git bilgisayar ekranında.
Hey.
Ya ne yapıyorsun, otizmli misin? Geç bu ekrandan.
Oğlum kasayı bana sal. Kasayı bana sal.
Uzaklaş.
Sal bana kasayı.
Kasa benim.
yüz dolar verebiliyorduk eskiden, o kalkmış.
Lan bak git stokları yenile.
Abi sonuç senden sormuş.
Too expensive guava energy drink diyor bak.
Bak sen.
Şeyin fiyatını fazla yazmışsın, git onu düzelt.
Ne diyorsun lan?
Konuşuyor kendi kendine, boş ver.
Ya bir tane adam vardı ya, tokat atıyordu ya.
Doktor kendi haline bırakın dedi.
Neydi? Kat kat cila.
Oğlum ben bu oyunu oynamayı oynamayı unutmuşum lan, çok o kadar yavaş yapıyorum ki.
Ya sal bana işte.
Ben de.
Uzaklaş. Stokları yenile.
E, e, e.
Stokları yenile.
Doruk ekmek bitti.
Stoklar. Ya git yenile o zaman. Her şey bitmiş Yusuf, bak la, bak, kovacağım bunu işten.
Ya ne bitmiş, ne bitmiş bak. Allah bereket versin. Allah bugünleri göstermesin bize. Şuraya bak.
<laughs> Vallahi <laughs> kovacağım bu çocuğu vallahi ya.
Dolu dolu. Kedi maması bitmiş. Kedi mamamız var mı? Aa, kedi mamamız yok Doruk.
Al o zaman.
Al.
İt maması var. Ha nasıl alacağım bilmiyorum.
Lan oğlum eski almanın şeyiyle aynı.
Lan nasıl bilmiyorsun oğlum, aynı mantık.
Bilmiyorum bilmiyorum, hiç almadım daha önceden.
<laughs> Nasıl almadın oğlum? Kaç defa oynadık.
Ya hiç almadım, bana görev vermediniz bu görevi.
İki part attık bak. Onun harici oynadık mı beraber bilmiyorum ama. Na, nasıl la geç.
Doruk.
Paraları göremiyorum.
Yer misin?
Paraları göremiyorum. Çekil. Müşteriler bir.
Yer misin? Köpek maması bitmiş. Haktan sen mi yiyorsun?
Evet.
Oha.
Afiyet kardeşim. Ee, un.
Kır. Kır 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 parçala.
Aa, bu ne? Vanilya yoğurt. Y- y- e, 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 aa!
Konuş artık.
Kekeledim. Yunan yoğurdu işte.
Bağırma lan. Partın birinde bu sebeple kavga etmiştik biliyorsun değil mi? Oha. <laughs> Bir bilgisayarı indirdim.
<laughs> Biraz, biraz sinirlendim.
Mal.
Ha peynirmiş.
Ya yetişemiyorum. Kasa kasa lazım bir tane daha. Çok fazla biriktiler.
Oğlum,
Aç hocam, geliyorum.
Yok ki. Çok.
Doruk ekmek bitmiş.
Lan al o zaman bak. Senin görevin stokları yenilemek.
Alamıyorum, almıyorum, bilmiyorum ya. Bana yüklenme.
Şu.
neredesin? Gel. Neredesin?
Git, git öğret haktan şunu.
Neredesin? Gel. Gel.
Buradayım, burada, burada. Depodayım ha.
Gel.
Ne?
Gel. Gel.
Geldim.
Gel.
Burada geliyor product order diyorsun.
Heh.
Product order buradan seçiyorsun, alıyorsun.
Prodüktürdür. <laughs> İngilizce halis mi?
Aha hocam ben ben daha şey yaptım, batırdım markete.
O işi yaparsan çok kötü sonuçları oluyor onun ya.
Haberin olsun. Market market battı bizim ha.
Onun
Oku,
Haberin olsun.
yaşanmışlığı var. O- Ban yiyorsun direkt.
okulda dayak mayak da yiyebilirsin yani. Her şey olabilir.
Ekmek yok yalnız burada.
<laughs> Var oğlum bak.
Ay ekmeği bulamıyorum.
Orada arama çubuğu var bak. Yazıyorsun çıkıyor bulamadıysan, tamam mı? Arama çubuğu var sol üstte.
Heh buldum. Ee, kaç tane alayım? İki tane alıyorum.
Bir tane al lan her, bir tane al.
yüz on altı dolar.
Lan p- p- hırsız.
Ne yazıyor lan?
Hırsız para ödemedi kaçıyor. Hırsız.
Hani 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 hani. Dışarıdayım. Nerede?
Hırsız. Döv. Bana vurma lan, bunu döv. Oğlum beni dövmezsene. Yerdekileri topla, ben kasaya bakacağım. Şuraya bak. Kuyruk oldu anasının şey gibi.
Ne?
Ne grup mu?
Lan bak bu da çalmış. Bak bak bak. Bak bu da çalmış. Oğlum çalıyor millet.
Soyuluyoruz oğlum. Bizim şu çalışanları atamamız lazım.
Bizim, bizim güvenlik ma- manyak iş yapıyor bu arada.
Zaten oğlum lazım şu an o bize.
Hit me harder baby. Oğlum ne lan bu?
<laughs> Öyle mi diyor?
Yaşlı kadın bir de. Hit me harder baby diyor oğlum yaşlı kadın.
<laughs>
Aa o ne abi? Ben klip aldım, ben bunu dava ederim ha. Doruk ekmek bitti.
<laughs> Ya, e, sırf bir gün boyunca sadece ekmek bitti dedi. Bak bittiyse alıyorsun koyuyorsun, tamam mı? Bitmemiş oluyor. Lan oğlum dövme milleti.
Bak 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 diyor diyor hit me harder diyor.
Vurma. Stok yenile.
Lan oğlum müşterileri dövme lan. Müşterileri dövme.
Abi disiplin. Doruk ekmek bitti.
Ha, ekmekler geçsin rüyana. Aa lan para ödemedi kaçıyor.
Yakala.
Hı? Buy Suckers'e.
Abi hem ürün dizip hem şey mi yapacağım ben?
Buy Suckers'e. He? Ee, bir tane gelişim puanımız var.
Nakit mi kart mı?
Şuradan bir şunu açayım ben.
kırk dolar verdim.
Bir tane kasiyer gönderdim mi ben acaba? Aa gön kasiyer gönderdim bir tane.
Aha.
Git.
O benim yerime.
Şimdi günü bitiriyorum o zaman. Kimse kalmamış zaten.
Kaç tahmin tahmin.
dört bin zarar.
beş bin.
iki bin beş yüz zarar.
<laughs> Ha.
Be oğlum ne harcıyorsunuz para? Geri...
Ya alıyorsa Allah Allah.
Oğlum ne alıyorsunuz? Şşt, ne alıyorsunuz siz?
yüz on niye üç tane soda pek aldın? Kola pek aldın.
Ancak yetiyor. <laughs> Bu ne?
Lan mal ondan bir ondan var zaten bir dünya.
Bak yüz.
Embesil misin?
Aa, görmedim, pardon. dört tane aldım, yüz dolar işte.
Lan neyden dört tane aldın?
Kola pekten.
La o değil, gerizekalı ışıklı rengeyi almışsın.
Ben almadım onu, Hak'tan aldı.
Hakikaten senin...
Hayır. Düşme, düşme. Düşme. Çıktım vallahi çıktım Doruk.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orası dedi ama yaptım.
Neye çıktın lan? Ya bana bak nereye gitmiş. Şş, bak bak. Gelince sürpriz.
Evet dostlarım geldim. Ya geldim geldim, niye atıyorsun?
Sürpriz.
Az oğlum bu fiyat ne?
Oha.
Şaka mısınız siz lan?
Ay neye fiyat var? O mu sıfır?
Gel. sıfır elli var oğlum burada.
Ne, nerede? Öleceğim şimdi. Gülmeye bak.
Kim, <laughs> kim koymuş?
Gülmeye bak.
Kim koymuş acaba? Doruk nasıl eğiliyoruz oyunda?
Zorla diyor ki gel beni o hapse at. Böyle bin tıklama bas.
Hayır hayır hayır. Daha yeni çıktım abi.
Bin tıklama bas, o ben oradan çıkamayayım diyor bana. İnatla bunu diyor.
Autoclicker açarım.
Acil fiyat fiyat şeysini al buraya gel.
Evet.
Çabuk gel.
Lan dükkanı açtıysanız vallahi yerim sizi.
Çabuk gel buraya.
Ha.
Açmadık da gel buraya.
Ne lan?
Gel abuna bak.
Ee,
Yusuf bak şu fiyatları bir kere daha ellersen seni yarın evine gelip dövmek zor durumunda kalacağım.
evimde evimde yani bekleyemem. E, şey yanlış anladım.
Her şey tamam. Fiyat güncellemesi yapmayacağız zaten eğer bu saçma sapan fiyatlamalar yoksa.
Tan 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 tan.
Lan var oğlum solumda bir reyon dolusu. Ya almış bir de. Almamış.
Almadım, altı tane vardı.
Benim çıkmam lazım.
Nereye git? Kasiyer olmak ister misin? İster misin olmak kasiyer?
Yok.
Sen kasiyer.
Dur, çatıda ürün var.
Kasiyer Yusuf.
Çatıdaki ürünleri ne yapacağız?
Çattaki ürün mü?
Çatıda ürün var.
Çatıda ürün mü var?
Çatıda ürün var.
Çatıda niye ürün var?
Bak görür.
Sen manyak mısın?
Hayır.
La çatıda niye ürün var?
Allah birini kurtarmayı başardım da devamı yok.
Oğlum nasıl gitti kasaya? Sen git kasaya bak, ben deneyeceğim bunu almayı. Sen az önce o tepeye nasıl çıktın? Ha düşmüş, aşağı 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 düşmüşler.
Eli kutuları üst üste stekledim.
Tamam, aşağı düşmüşler. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ha yok girmemiş lan, kartı almışım. Bu arada dükkanı soydular falan ama yapacak bir şey yok.
Geldim.
Çok erken geldi. Kasaya bakacaksın mı?
Bakayım.
Vallahi bizim bu adı neydi? Depo, depo da bitti.
Abo. Niye kişiden daha...
Geçmeyin önümden. Dizemiyorum. Geçme. Oğlum geçme lan, dizemiyorum.
<laughs> Merhabalar efendim. Poşet mi olacak, kart mı? Kart mı olacak? Poş şey ya e, e, a!
Konuş artık.
Aynen ondan.
Kart mı olacak nakit mi?
Aynen öyle.
Kartmış.
Senin ben yapacağın işi bak, kola pekleri dizdim buraya anasını şeyi gibi. Bir kutu bile satılmamış bak.
Çok geç geliyorsun Yusuf.
Bir kutu bile satılmamış Yusuf.
Diğer stoklar satılıyor demek.
Hani diğer stok yok. Diğer stok yok.
Lan oğlum yazıcıyı çalıştırdım yanlışlıkla.
Diğer, diğer stok niye var? O da satılmamış. Bu fiyat ne oğlum?
Oo, ben anlamıyorum.
Anlamıyorsan elleme.
Aha bak iki tane kadın satın aldı işte şimdi koladan.
Çünkü fiyatını düşürdüm. Basmışsın fiyatı. Bak şimdi eksi kaç bin biliyor musun? Yok eksi değil aslında. Artı iki bin falan büyük ihtimal.
Çünkü ben seni zarara sokmak için herhangi bir sabotaj yapmadım.
Hayır çünkü altı binden başlamıştık. Günü bitiriyorum. Tek, şey, teklif alalım.
Ay.
Yani tahmin de teklif diyelim ona biz.
Ee, kar. Aha kar yağıyor. Jingle bells.
Tamam lan, teklif var.
Hop. bin dört yüz kırk sekiz.
Tamam. bin yedi yüz altmış sekiz diyorum.
Hangi atan bilmeyiz.
bin beş yüz yetmiş sekiz.
Aa, ben daha yakınım.
Bana ne? Kapanış yapmak ister misin Yusuf?
Bu hayatta asla doğru kişiyi bulmaya çalışmayın. Doğru kişi olmaya çalışın. Hayırlı cumalar.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Zınk. Ya yersin öyle. Zınk iki.
Senin ben